Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızda bulunuyorum. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Yakışıklı oyuncumuz Çağlar Ertuğrul ve güzeller güzeli Deniz Baysal'dan özel görüntülerinden, yepyeni fotoğraflarından, özel karelerinden, eğlenceli paylaşımlarından sizler için hazırlayıp kanalımda sunmaya devam ediyorum. Sizler de yaptığım videolardan memnun kaldıysanız kanalıma abone olup diğer videolarda beğenmeyi ve yorum yapmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın, hoşça kalın.